Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bu fıkramızda, yani bu kıssamızda İbrahim bin Edhem'e sorulan bir soru karşısında yere yığılıyor ve bir müddet sonra kendisine geldikten sonra neden o soruya cevap veremediğini, yere yığıldığını anlatıyor. Kendisine sen kimin kulusun dediler. Titredi, yere düştü ve kendinden geçip çırpınmaya başladı. Bir müddet sonra kendine geldi, kalktı ve bir ayeti kerime okudu. Niçin cevap vermedin dediler. İbrahim bin Edhem, korktum ki eğer onun kuluyum desem benden kulluk haklarını ister. Değilim desem bunu da diyemem. Çünkü ben Allah'ın kuluyum buyurdu. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.